Değerli Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu açıklamayı ve tartışmayı önemli buluyoruz. Demokrasiye yönelik bu saldırıyı kınayan her açıklama değerlidir. Ancak artık zaman sadece söz kurmak değil, eyleme geçme zamanıdır. iki bin on altıdan beri Kürtlerin yoğunlukla yaşadığı kentlerin seçilmişleri görevden alınarak yerine kayyum atanarak uydurma gerekçelerle hapis cezası almaktadırlar. Ana, anayasaya aykırı bir OHAL K Y K'sı yetkisi kullanılarak iki bin on dörtte seçilen yüz iki belediye başkanımızdan doksan beşi ve iki bin on dokuzda seçilen altmış beş belediye başkanımızdan kırk sekizinin yerine kayyum atandı. iki bin yirmi dörtte bu kongrenin üyesi olan Van Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Abdullah Zeydan'ın da içinde olduğu on belediyemize ve C H P'nin dört belediyesine kayyum atandı. İstanbul Belediye Başkanı da görevden alınarak tutuklandı. Kayyum uygulaması demokrasiye, seçmenin iradesine, kadınların mücadelesiyle yaratılan eş başkanlığa, kültürel mirasa karşı bir darbedir. Bu uygulama hükümet tarafından ele geçirilmiş bir yargı sistemi tarafından yürütülmektedir. iki bin on altıdan bu yana görevden alınarak yerine kayyum atanan ve sıklıkla tutuklanan eş başkanlarımıza yapılan saldırıya karşı hem Türkiye'nin kurucu üyesi olduğu Avrupa Konseyi'nin hem de Türkiye'deki muhalefetin ciddi bir tavır almamasından dolayı kayyum uygulaması bugün artık sistematik ve keyfi bir hale dönüşmüştür. Bugün on altı milyonluk bir kentin seçtiği bir belediye başkanı haksız ve hukuksuz bir şekilde görevden alınıyorsa, demokrasi yok sayılıyorsa Türkiye'de dokuz yıldır devam eden kayyum rejimi bu uygulamayı gerekli tedbirin gösterilmemiş olduğundan dolayı bu noktaya gelmiştir. İşte tam burada Papaz Martin Niemöller'in sözlerini yeniden hatırlıyoruz. Önce Kürtler için geldiler ve ben sesimi çıkarmadım çünkü ben Kürt değildim. Ben de bu uygulamaların yıllardır mağduru olan Kürt halkının buradaki sesi olarak kongremizin ve bütün Avrupa Konseyi organlarının kuruluş prensiplerine uygun sorumluluk alarak bu uygulamalara karşı ciddi ve caydırıcı tedbirler almasını, şimdi, hemen şimdi somut adımlar atması gerektiğini vurgulamak istiyoruz. Teşekkürler, saygılar.